Herkese merhaba arkadaşlar, ben Uzay, kanalıma yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yanımda gördüğünüz gibi oyun yöneticisi olan SATIKO var. Zaten kendisini tanıdığınıza eminim. Son zamanlarda tarzıyla ün kazanmış bir yönetici oldu. Aa evet arkadaşlar, şu anda birlikte fotoğraf çekiliyoruz. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Tabii ki de hemen like atalım, çok güzel olmuş. Bu videomda arkadaşlar SATIKO ile bir gün geçireceğiz. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız arkadaşlar gerçekten çok sevinirim. O zaman hemen videomuza başlayalım. Evime gitmek istedi. O zaman hemen arkadaşlar evime doğru yol alalım. Kendisi arkadaşlar gerçekten çok samimi. Yeniden bir fotoğraf çekiliyoruz. Çok güzel, like'ımızı atalım. Şimdi onun evine gidiyoruz. Moda defilesi yapmaya karar verdik. Moda defilesi oynamak gerçekten çok eğlenceliydi arkadaşlar. Şimdi son olarak dondurma yemeye gidiyoruz. Çilekli dondurmayı çok sevdiğini söyledi. Ben de çilekli dondurmaya bayılıyorum arkadaşlar gerçekten. Peki ya sizlerin en sevdiği dondurma ne arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, benim videom bugünlük bu kadardı. Bence gerçekten birlikte çok eğlendik. Peki ya arkadaşlar, hangi yöneticiyle daha fazla videomu görmek istersiniz? Mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda hoşça kalın.